2023 Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok önemli bir yılıdır. Çünkü Cumhuriyetimiz 100 yaşındadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurup bizlere emanet ettiği, biz Cumhuriyet çocuklarına emanet etmiş olduğu Cumhuriyetimiz 100 yaşındadır. Bu nedenle 100 devletle 24. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'ni icra ediyoruz.
100 sene önce bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti, yurtta barış, dünyada barış, bence şu 21. yüzyılın bütün dünyada derinlemesine inceleyip dış politika felsefesi haline getirmesi gereken duygunun bugünkü özeti. O bakımdan Cumhuriyet'in bir çocuğu diyerek kendini tarifleyen Mustafa Kemal Atatürk'ün evladı diyerek kendini tanımlayan Hasan Akgün bence Cumhuriyete karşı sorumluluğunu yerine getiren özel bir yöneticidir, devlet insanıdır. Teşekkür ederiz kendisine.
Harikasınız.